Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili LGS tayfa, beklediğimiz tercih kılavuzu, tercih ve yerleştirme kılavuzu Milli Eğitim tarafından yayınlandı. Tüm detayları şimdi videoda sizlere anlatmaya başlıyorum. Öncelikle tabii tarihler yayınlandı. Bu en çok bizim merak ettiğimiz durumdu. Hemen bakalım 30 Haziran'da ne demiş? Puanların ilanı, onları biliyoruz zaten. Esas kısım yerleştirme işlemleri için tercihlerin alınması ne zaman bakın 5 ile 16 Temmuz arasında, 5-16 Temmuz 2021 tarihleri arasında tercihlerimizi yapacağız. Dolayısıyla şimdilik acele etmenize gerek yok. Bir 5 gün daha var tercihlerin başlamasına. Peki bu arada ne olacak? Yani 30 Haziran'dan itibaren ne olacak? Bu arada 30 Haziran'da yine kontenjan tablolarının da ilanı yapıldı. E-okul üzerinden, E-okul ana sayfası üzerinden bunları da bulabilirsiniz. 30 Haziran 16 Temmuz arasında da özel okullara kayıt işlemi isteyen öğrenciler varsa ya da yetenek sınavıyla öğrenci alan işte spor okulları vesaire tarzı okullara gitmek isteyenler varsa bu arkadaşlar için beklemelerine gerek yok. Bugünden itibaren bu okullara gidip kayıt olabilirler. Özellikle özel okul düşünenler, kolejleri düşünenler zaten onlar için bir sınav puanı ile alakalı bir durum olmadığından dolayı gidip kayıtlarını olabilirler. Şimdi biz ne demiştik? Tercihler yapılacak, sonra nakiller başlayacak. Şimdi biz ne yaptık? Bakın 16 Temmuz'da tercihler sonlandı. Kapandı sistem. Ne zaman açıklanacak? Biz nereye yerleştik? Nereyi kazandık? Ne zaman açıklanacak? 26 Temmuz'da açıklanacak. Ve bugün şunu da açıklayacaklar bize. Yani hem tercih sonuçlarımızı açıklayacaklar hem de bak diyecek bazı okullarda benim boş kontenjanım kaldı. Burası çok tercih edilmedi. Bunları da ilan edecekler. Dolayısıyla bunu da söylemiş olalım. Peki o günden itibaren hemen ne başlayacak? İşte o hep söylediğimiz nakiller başlayacak. Birinci nakil. Yani sen baktın A lisesini kazanmışsın. İyi de B lisesi daha iyi. Ben onu denemek istiyorum dediğinde işte onun için nakil istemen gerekiyor. Nakil başvurusunda bulunman gerekiyor. Bunu da yine 26 ile 30 Temmuz arasında bir 4 günlük süreçte yapabiliyorsunuz. Sonra hemen ardından bir 2-3 gün içerisinde yani 2 Ağustos'ta sonuçlarını açıklıyorlar birinci nakilin. Ardından yine olmadı bir kez daha deneyeceğim dediğinde ikisi ile 6'sı arasında ikinci nakiller başlıyor. Bunları da 9 Ağustos'ta yayınlıyorlar. Yani artık nihai sonuç 9 Ağustos'ta ikinci nakillerle itibaren olay kapanıyor. Yani ikinci nakil artık son, başka bir başvuru yapma şansınız kalmıyor. Şimdi bunun sonucunda tabii sen ne merkezi yerleştirmeyle ne de yerele yerleşememiş olabilirsin. Tabii Allah korusun böyle bir şey istemiyoruz ama yine de çok nadir, çok çok nadir bazı arkadaşlar böyle olabiliyor. Ya da hiç hani tercih yapmayan, umrunda olmayanlar da diyebiliriz bu arkadaşlara. Bunlar için de 9-13 Ağustos'ta il ilçe yerleştirme komisyonuna başvuru alabiliyorsun. Ha bu arada tabii mecburi bu duruma kalmış öğrencilerimiz de çok nadir de olsa olabiliyor. Yani yapmış tercihini ama çıkmamış. Bu arkadaşlar da il ilçeye başvuracaklar 9-13 Ağustos arasında. Ardından 20'sinde bunların işlemleri tamamlanacak. Ama yine de olmazsa Normal açık öğretimden devam etme gibi bir durum söz konusu. Çünkü biliyorsunuz lise eğitimi, yani 12. sınıfa kadar okumak mecburi. Yatılılık başvuruları var. Bunların sisteme işlenmesi vesaire var. Ve okullar ne zaman açılacak çok merak ettiğimiz bir konu yine 6 Eylül olarak Milli Eğitim bunu da belirlemiş. Yani ne zaman liseli olacaksınız resmi olarak 6 Eylül 2021 tarihinde liseye başlıyoruz. Gelelim bu tercihlerin detaylarına. Şimdi öncelikle 16 Temmuz dedik ve saat 17'ye kadar işlemler devam edecek. Nasıl yapacaksınız bu işlemleri? Ortaokul kurumlarından ya da e-okul sistemi üzerinden yapabiliyorsunuz. Hemen o kısma da sizi götüreyim yavaş yavaş. Bunlar işte yurt dışında okuyanlar, açık öğretimle ilgili bilgiler. Dolayısıyla çok da sizi açıkçası çok nadir bir kesimi alakadar ediyor diyebilirim. Biz esas nereye bakacağız? Bakın MEB.gov.tr ya da e-okul MEB.gov.tr üzerinden yayımlanan tercih listelerine göre öğrenci velisi tarafından 5-16 Temmuz saat 17'ye kadar tercihler alınacak. Tabi velileriniz bu tercihi yaptıktan sonra da onaylamak zorundalar. Yani ilgili orta öğretim kurumu üzerinden artık hangisinden yaptıysa, hangi ortaokuldan bu tercihi yaptıysanız oradan da onaylamak zorundasınız. Onun dışında hemen tercih işlemlerine bir bakalım. Buralarda detaylar var ama benim aldığım birkaç not var. Onları da size göstereceğim. Şurada bakın ne demiş? Merkezi sınavla ilgili ile öğrenci alan okullar, yerel yerleştirme ile öğrenci alanlar ve pansiyonlu olmak üzere, bakın pansiyonlu, yerel ve merkezi 3 tane 3 grupta size tercih açılacak. Bunu unutmayın. Pansiyon mecburi değil. Yani pansiyonlu okul istiyor musun, istemiyor musun? O sana bağlı. Ama yerel yerleştirme kesinlikle yapmanız gereken zorunlu bir yerleştirme. Bunun detaylarını ilerleyen süreçlerde konuşacağız. Hatta hemen dipnot geçeyim. Mesela yerel yerleştirme herkes yapmak zorunda dedik ya. Burada 5 tane tercih hakkınız var. Bu 5'in yalnız ilk 3'ünü 1, 2 ve 3. sıraya mecburen zorunlu bir şekilde kayıt alanından tercih yapmak zorundasınız. Tamam mı? Yani ilçende bulunanlar, yani en yakınında bulunan okullardan ilk 3 tercihinde bunları bulunmak zorundasın. 4'e geçemiyorsun yani. Toplamda da en fazla 5 tercih yapabiliyoruz. En fazla 5 bakın. Hani sen istersen 2 tane yap, 3 tane yap, orada bırakabilirsin. 4 tane yap, bırakabilirsin demek bu. Yapılan tercihlerde aynı okul türünden, bakın yine bu detayları daha sonra yine konuşacağız ama hemen bir yeri gelmişken söyleyelim. Aynı okul, mesela Anadolu Lisesi istiyorsun. En fazla 3 tane yazabilirsin. Benim 5 tercih hakkım var hocam. Olmaz. En fazla 3 tane Anadolu Lisesi mi istiyorsun? En fazla 3 yazabiliyorsun. Ya da işte İmam Hatip mi istiyorsun? En fazla 3 tane yazabilirsin. 5'ine de İmam Hatip yazamazsın. 5'ine de Anadolu Lisesi yazamıyorsun. Böyle bazı zorlamalarımız var tercihler kısmında. Şimdi peki merkezi alan okullara kaç tercih hakkınız var? Orada da 10 tercih hakkınız var bakın. Yani 5 tane yerel, 10 tane merkezi, 5 tane de pansiyonlu okullara olmak üzere toplamda 20 tane tercih yapabiliyorsunuz. Pansiyonu yapmak zorunda değilsiniz. Merkezi okullara da 10 tercih hakkı var ama yine bunu da doldurmak zorunda değilsin. Bir tane yazar bırakırsın. Yerelde de yine 5 var ama bir tane yazıp bırakabilirsin. Hayır ben 3 tane yapacağım diyorsan o zaman o 3'ünü de kayıt alanına yapmak zorundasın gibi durumlar söz konusu. Bu yeşil, mavi ve kırmızı okulları daha sonra yerel tercih videosunda anlatacağım. Dolayısıyla buraları hızlıca geçiyorum. Esas size bir kısmından daha bahsedeceğim. Şöyle biraz daha aşağılara kayalım. Daha önce bir videoda anlatmıştık. Hani devamsızlıkla ilgili bakacaklar mı bakmayacaklar mı? Bu netleşti. Devamsızlıkla ilgili herhangi bir yerde yazı göremedim ben. Dolayısıyla devamsızlığa bu sene bakılmıyor. Peki neye göre yerleştirme olacak? Burada ikamet adresleri ve okul başarı puanlarınız göz önünde bulundurulacak. Bunu da söyleyebiliriz. İki dönem halinde yerleştirmeler, yani nakiller 2 tane yapılacak. Daha önce 3-4 tane yapıldığı olmuştu ama ilk yıllarda oldu. Hani bu sene yapmamaları çok normal. Ardından devam ediyorum. Merkezi yerleştirmede oldu ki çok fazla yığılma var bu arada, olma ihtimali yüksek. Eşitlik halinde mesela senin puanın eşitse sırasıyla neye bakacaklar? Bir ortaokul başarı puanına bakacaklar. Yani siz LGS'ye girdiniz. İkiniz de 398 398 puan aldınız. Aynı noktası virgülüne. Okulu tercih ettiniz. Kime bakacaklar? Şimdi kime alacaklar o okula? Bu durumda eşitlik halinde önce bakacaklar ki sizin ortaokul başarı puanınız ne? Eşit mi? Ondan sonra sırasıyla 8. sınıfa bakacaklar. Yani genel başarı puanlarınız eşit. Sonra 8. sınıfa bakacaklar. O da eşit. Sonra 7'ye bakacaklar. O da eşitse 6'ya bakıp bu şekilde bir kriter sıralaması yapılmış. Ha, bunların hepsi eşit. Yani öyle bir dünyada <laughs> mucize olmuş. Hepsi eşit olmuş. Dolayısıyla ondan sonra da tercih önceliğine bakılacak. Mesela sen ikinci tercihte yaptın o okulu. A lisesine nereye yazdın? İkinci tercihine yazdın. Diğer arkadaş üçüncü tercihine yazmış. Sen kazanacaksın. Tercih önceliği durumu bu şekilde. Ama bu da eşit. İkiniz de aynı yazmışsınız. 2'ye 2 yazmışsınız. O zaman da maalesef yaşınıza bakıyorlar. Yaşı küçük olanın bir avantajı olacak. Ama buraya gelene kadar bilmiyorum ama bir şekilde yerleştirirler herhalde. Onun dışında yerel yerleştirmeye geldim. Şimdi yerel yerleştirmede de en çok aslında %90'a yakın bir kesim yerel yerleştirmeyle gidecek. Peki bu arkadaşlar da neye bakacaklar? İkamet adreslerine ve okul başarı puanlarına bakacaklar. Yine eşitlik halinde sırasıyla 8, 7, 6. sınıf başarı puanlarına bakılacak. Tabii burada kayıt alanındaki olanlar öncelikli olacak. Orada eşitlik varsa komşu olanlar eşit olacak. En son diğerleri eşit olacak. Onları da söylemiş olalım.
Ve son olarak da yerleştirmede okul başarı puanı yüksek olan öğrencilerin öncelikli olarak yerleştirileceği söylenmiş. Ardından pansiyonlu okullarla ilgili bir açıklama var. Yerleştirme sonuçları da, yani yeni tarihimiz, böyle pür dikkat <laughs> bekleyeceğimiz tarih neresi olacak? 26 Temmuz olacak tercihleri yaptıktan sonra. Yani 16 Temmuz'da 26 Temmuz arasında tatil planlayabilirsiniz. O süreçte yapacak bir şeyimiz kalmayacak çünkü. 16'sına kadar ama çok ciddi bir tercih serüvenine gireceğiz. Onu da söylemiş olalım. Ve durum bu şekilde. İşte tercih kılavuzunda yazan detaylar bu. Fakat merak etmeyin, biz yine dediğim gibi detaylarına tüm akılda kalan sorulara cevap vermeye çalışacağız. Yine videonun altına da yazabilirsiniz. Aklınızda olan soruları, aklınızda kalan soruları. Yani ben şöyle şöyle durumdayım, şöyle şöyle bir sorun var, bu sorunu nasıl hallederiz gibi değişik durumlar ortaya çıkabilir. Bunu bana Instagram'dan da ya da videonun altına yorum olarak da iletebilirsiniz. Hepsine cevap vermeye elimizden geldiği kadar çalışacağız ya da onlarla ilgili videolar çekmeye çalışacağız. Zaten şimdi önümüzdeki günlerde örnek tercih videoları yapacağız, planlıyoruz. Dolayısıyla bayağı bir iyi hazırlanacağımızı düşünüyorum. Umarım dediğim gibi hani sınavda kaybetmiş olsanız bile masada kazanabiliriz. Yani tercih dönemleri gerçekten önemli. Doğru tercih önemli. Tüm tercih videolarımızla devam edeceğiz sizlerin yanında olmaya. Dolayısıyla eğer abone değilseniz abone olarak videoları kaçırmadan izleyebilir, takip edebilirsiniz diyorum ve bu videonun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.